Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde portre fotoğraflarının editlenmesinde bizim için son derece yardımcı olan bir aracı, daha doğrusu bir tekniği anlatmak istiyorum. Türkçe adıyla frekans ayrıştırma ama İngilizce aramanız söz konusu olduğunda Frequency Separation şeklinde bulabileceğiniz bir yöntemi anlatmak istiyorum. Frekans ayrıştırma tekniği doku ve rengi ayrı ayrı ayrıştırdığı için fotoğraf düzenlemesinde bize çok ciddi yardımcı olan bir teknik. Ben bunu en fazla hangi durumlarda kullanırsınız? Profesyonel bir yüz makyajı için kullanmayı anlatmayacağım bu dersimizde. Onu daha sonraki bölümlerde profesyonel cilt yumuşatma, ciltteki kusurları giderme, cildi yeniden tonlama, Dodge and Burn yöntemleriyle ki kendi oluşturduğumuz Dodge and Burn teknikleriyle cildi nasıl yeniden inşa edeceğimizi daha sonra anlatacağım. Ama bu dersimizde özellikle fotoğrafta yer alan majör sorunları nasıl gideririz onu anlatmak istiyorum. Curves aracı kullanarak şurada yer alan renk problemlerini nasıl giderdiğimizi göstermiştim ve o derste frekans ayrıştırmayla bunun daha başarılı nasıl yapılacağını da bahsetmiştim. Şimdi bu işlemimize geçelim. Bunu yapabilmek için aşamaları ezbere bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu bir yere yazmanız, yazdığınız işlem basamaklarını harfiyen ve hatasız tatbik etmeniz gerekiyor. Ben artık ezbere bildiğim için zorlanmadan yapıyorum. Başlangıçta size çok zor ve sıkıcı gelebilir. Aslında son derece basit bir yöntem. Başlangıç adına bunları şu andan itibaren not etmeye başlayın. Ezberleyinceye kadar notlarınıza bakarak gitmeniz gerekecek. Birinci aşama, Ctrl J, Ctrl J şeklinde iki tane bu katmanı oluşturuyoruz. İkinci aşamada bunlara isim verelim. Üstteki katmanımız doku katmanı olacak. Yani dokuyu sağlayacak, altta ne değişiklik yaparsak yapalım herhangi bir yapısal bozulma olmamasını sağlayacak katman, doku katmanı. Alt ise renk katmanı. Yani rengi düzenleyeceğimiz katman. Bu katmanları oluşturduktan sonra üstteki katmanın gözünü pasif hale getirip renk katmanının tıklı olduğuna emin olduktan sonra filter alanında Blur ve Gaussian Blur bölümüne giriyoruz. Burada amacımız hafif bir bulanıklaşmayı görünceye kadar Bulanıklığı artırmak. Ortalama 5 ile 8 aralığında bir değer yetiyor. Şöyle tamamen bulanık bir görüntüye asla dönmemeliyiz, onu söyleyeyim. Şu an benim için 8 daha ideal görünüyor. Hafif bir bulanıklaşma görmem lazım. Yani öncesiyle sonrası arasında abartılı olmayan bir bulanıklığı görmemiz. 5 ile 8 arası yeterli demiştim. Ardından doku katmanına tıklayıp gözünü aktif hale getiriyoruz. Bunu lütfen unutmayın. Gözün aktif olmuş olması gerekiyor. Bundan sonraki aşama Image, Apply Image'a tıklamak. Apply Image tıklandığında siz de varsayılan olarak Multiply ile geldiğini göreceksiniz. Burada yapılması gereken Multiply olan alanı Subtract'e dönmek. Subtract döndükten sonra Scale 2, Offset 128 olduğuna emin olmanız lazım. Bu böyle değilse düzeltmeniz gerekiyor. Scale değeri 2, Offset değeri 128. Bunları lütfen not edin. Diğer değerleri okuyayım. Opacity %100, Preserve Transparency tıkı yok. Mask tıklanmamış durumda, Invert tıklanmamış durumda. Preview açık olmalı ki şurada sonucu görmüş olabilirsiniz. Ve çok kritik bir nokta şu. Layer yazan yerde merged yazıyor ve gri bir ekran görüyoruz. Oysa biz doku katmanını renk katmanına merge edeceğiz. Yani dokuyu renge dönüştürmemiz, alttaki katmana kaynaştırmamız gerekiyor. Bunu tıkladığımızda gördüğünüz gibi bu şekilde gri ekran üzerinde bizim dokumuzu oluşturacak olan katman meydana geliyor. Ve doku katmanını daha sonra Linear Light ile kaynaştırmamız lazım. Bunu yaptığımız zaman bu ikisini grup içerisine alıp grup gözünü açıp kapatırsak hiçbir değişimin olmadığı birebir aynı fotoğrafı gördüğümüzü fark ediyoruz. Ama elimizde bir doku, bir renk katmanı var. Şimdi şuradaki rengi nasıl düzeltiriz? Hızlı bir şekilde benim kullandığım, severek kullandığım bir tekniği göstermek istiyorum. Bunu sizin de yapabilir olmanız önemli. Araya bir tane katman ekliyorum ve buna bize göre sağ olduğu için sağ göz diye isimlendireceğim. Modelin sol gözü aslında. Sağ göz altı diye isim veriyorum.
Bunu aydınlatmam gerekiyor. Şuradaki kusurlu bölgeyi doğru renge döndürmem lazım. Bunu sağlamak için bu katmanın kaynaştırma, harmanlama modunu Lighten'a alıyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Karanlık bölgeyi aydınlatmak için Lighten, aydınlatma seçeneğini kullanıyoruz ve fırça aldıktan sonra bu bölümü hangi renge dönüştüreceksek onu seçmemiz gerekiyor. Şöyle baktığımızda burası için ideal dönüşecek renk değerinin şu olması lazım. Ama bu işlemde doğru renk örneklemesi alabilmemiz için point sample kesinlikle olmamalı. 11 veya 31 biraz daha büyükçe bir alanı örnekleme için kullanırsanız daha ideal sonuca ulaşırsınız. Şu şekilde bir alanı seçtikten sonra fırçama tekrar dönüyorum. Çok büyük olmayan, çok da küçük olmayan bir fırçayla. En koyu yerden itibaren aşağıya doğru gelerek ve kesinlikle çok küçük flow değerleriyle, ki benim tercihim 3 burası için, 3 flow değeriyle boyamaya başlıyorum. Şu şekilde flow, küçük flow'la dıştan içe doğru hafif hafif boyaya boyaya iniyorum. Bu işlemi çok abartmamalısınız. Doğallığı yine bozmamamız gerekiyor. Boyadığım halde renkte değişim başladı. Dikkat ederseniz dokuda hiçbir bozulma yok. Birebir aynı doku korunuyor. Çok yakın çalışmayın. Gözünüz yaptığınız işlemdeki detayları kaybedebilir. Uzak olmak biraz daha ne yaptığınızı takip etmek için önemli. Eğer fazla bir işlem yapmış olursanız geri dönüş şansımız var. Şuradan fill değerini bir miktar düşürerek istediğiniz gibi yönetebilirsiniz. Fotoğraftan uzaklaşıp şu gözü açıp kapatarak ne yaptığınızı ve miktarın ne kadar olduğunu görebilirsiniz. Bana göre bir miktar fazla oldu. Hafifçe şöyle fill değerini kısarak şu değerin daha ideal olacağını düşünüyorum. Başlangıçtaki aşamadan şu koyu kahverengiden şu şekilde bir dönüşümü sağladım. Bundan fazla bir düzeltme gerçekleştirirseniz fotoğrafınızın bu bölümü sığlaşır. Yani şu gözde var olan olağan bir şekilde gözün bombesinden kaynaklı kavis duygusunu oluşturan doku gider. Bunu şu alanlara dokunmadan sadece şu bölümlerde bir miktar daha yapabilirsiniz. Bunu da çok abartmamalısınız. Evet, şu şekilde olursa gözdeki o bombelik duygusunu bozmamış olursunuz. Şimdi benzer bir işlemi diğer alanlar için, şuradaki koyu alanlar için yapalım. Bunun için yeniden bir katman oluşturmamız gerekiyor ve buna da sol göz altı ismini veriyorum.
Ardından biraz fotoğrafı büyüteyim. Bu renk örnekleme sırasında büyük çalışmanızda bir mahsur yok. Alt tuşunu basarak şuradaki sorunlu renkleri döneceğim bir rengi örneklemem gerekiyor. Şöyle bakıyorum. Şu alanlar biraz karışık. Sanıyorum şu renk daha ideal. Şu bölge dikkat edin. Renk örneklemesini aldım. O şu an ön renk olarak oluştu. Fırçam zaten seçili durumda. Aynı orada yaptığım işlemleri küçük bir ekranda kademe kademe boyayarak gitmem gerekiyor. Ama bu işlemi yaparken kaynaştırma modunu tekrar Light'ına almayı unutmayalım. Şu şekilde Light'ını aldıktan sonra minik fırça hareketleriyle ve özellikle flow değerim %3, buna lütfen dikkat edin. Aniden boyama yapmayın. Gerçekten çok kötü sonuçlara ulaşırsınız. Burada hatalar görünmez. Şu şekilde boyuyorum. Şu alanı hafifçe aydınlatabilirim ama abartmamalıyım. Şu bölge için biraz daha sürüyorum ve bana göre yeterli. Bundan fazlası sorun teşkil edecektir. Fazla geldiğini düşünürsek yine fill değerini kısabiliriz. Şöyle sanki şöylesi daha iyi. Bakalım. Bu ikisini de yine grup içine alalım. Sağ göz ve sol göz nasıl oldu? Grup içinde grup oluşturmuş olduk. Şu şekilde bir düzenleme sağladım. Şimdi dilerseniz bir başka etkiyi sağlayalım. Az önce kısmış olduğumuz alanlarda derinlik duygusunun azaldığını düşünüyorsak bu bölümleri yeniden inşa edebiliriz. Bunu yapmak için yine boş bir katman oluşturuyorum ve bu boş katmanı şurada grup dışında oluşturmam gerekiyor. Hedef rengimi yine tanıtmam lazım. Şöyle koyu alan için kullanacağım bir renk bulmam gerekiyor. Mesela şu bölümdeki renk koyultma için ideal. Burada kaynaştırma modunu Multiply'a dönüyorum. Ve Multiply'a döndükten sonra biraz büyükçe bir fırçayla ve flow değerim %3 olacak şekilde şu şekilde yanaklarda, burun kenarında, böyle göz altında, yine yanağın yan bölümlerinde, şu bölümde görmek istediğim renkleri ekliyorum. Şu alan için ise buradan bir renk örneklemesi alıyorum ve buraya bu işlemi yapıyorum. Şu şekilde yaparak devam ediyorum. Şu bölümde yeniden bir renk örneklemesi alıyorum ve boyama işlemime devam ediyorum. Neydi ne oldu görmek isterseniz gözü açıp kapatabilirsiniz. Hoş bir gölgenin oluştuğunu gözlemleyebilirsiniz.
Mesela şu alın bölgesinde derinlik duygusunun biraz daha yoğun oluşmasını istersem buraya da yapıyorum aynı prosedürü. Özellikle aydınlık alanları biraz öne çekiyorum. Şu bölümü biraz daha koyultalım. Çene derinliğini biraz artırabiliriz. Bunu hatta şu bölgede de bir miktar yapalım. Şu bölümü biraz yumuşatalım. Şu aydınlık alanları burada bir miktar aydınlık olarak kullanabilirim. Şurada da. Şimdi neydi ne oldu bir bakalım. Dikkat edin. Eğer yaptığım işlem fazla geliyorsa yine fill değerini bir miktar şöyle kısarak ne yaptığımızı görebiliriz. Eğer bunları yapmamış olsaydık fotoğrafımız şu aşamadaydı. Yaptığımızda bu aşamaya dönüyor. Dikkat edin. Bence gayet hoş bir düzenleme oldu. Bunu bize sağlayan frekans ayrıştırma tekniği, renk ve doku grubunu ayrı ayrı ele alarak ara renkler oluşturmak suretiyle renkleri yeniden inşa edebiliyoruz. Bundan sonraki aşamada cildi düzeltme işlemi var. Burada renk yazan katmanı bir takım bulanıklaştırma teknikleriyle pürüzsüz hale getirebiliriz. Bu profesyonel fotoğrafçılıkta kullanılan bir yöntem. Bizim tarzımız için çok lazım olduğunu düşünmediğimden bu aşamada anlatmıyorum. Şu yapmış olduğum editi öğrenebilirseniz sizin için birçok yüz fotoğrafında ciddi bir kusur düzeltici araç olarak kullanabilirsiniz. Birkaç kez çalışmanız işlem basamaklarını ezberleyinceye kadar elinizde bir not halinde ne yapmanız gerektiğini takip etmeniz gerekecek. İyi çalışmalar diliyorum.